Arkadaşlar buradaki oranlar tam çıkabilmesi için A'ya üç K demem lazım. B'ye yedi K demem lazım. C'ye de dört K demem lazım. Paydadaki sayılar buradaki önündeki K'ların önündeki sayıları götürdüğünde burası K olur, burası da K olur, burası da K olur. Dolayısıyla eşitlik sağlanmış olur. Şimdi iki, iki A dediğim şey iki A dediğim şey A dediğim şey üç K olduğu için burası altı K yapar. Eksi B dediğim şey yedi K, C dediğim şey dört K. Toplarsam bunları üç K yapar. Şimdi üç K eşittir yüz sekiz demiş bana. yüz sekizi üçe bölerek K'yı buluyorum. K buradan otuz altı geliyor. Şimdi K otuz altı geliyorsa iki C eksi B'yi soruyor bana. Şimdi iki C dediğim şey arkadaşlar dört K'dan sekiz K. Şöyle yapalım. Burası sekiz K. B dedim yedi K. Bunları çıkartırsam aslında bana K nedir diye soruyor. E ben K'yı otuz altı buldum. Cevabım Adana. Arkadaşlar şurada içler dışlar çarpımı yaparsak burasını burasını içler dışlarla A eşittir B çarpı K buluyorum. C eşittir D çarpı K buluyorum. Şimdi burada A ve C yerine bunları yazabilirim. Şimdi X çarpı C diyor. X çarpı C deyince X çarpı C yerine D K yazdım. Artı beş A diyor. beş A dedim de beş çarpı B K bölü beş B eksi dört D eşittir K çıkmış. Şimdi yukarıda K parantezine çekersem arkadaşlar X D artı beş B bölü beş B eksi dört D kalıyor payda kısmında. Burası da K'ya eşit. K'ları sadeleştirelim. Sağ tarafta bir var. İçler dışlar çarpımı yaptığımda şu şekilde bir şey kalıyor arkadaşlar. X D artı beş B eşittir beş B eksi dört D. Buradan beş B'leri götürtelim. X D eşittir eksi dört D kalır. D'leri tekrar sadeleştirelim. X eşittir eksi dört olacak. Arkadaşlar burada bunu ve bunu içler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir B çarpı M geliyor. Şununla M'yi içler dışlar çarpımı yaparsak C eşittir D M geliyor. Bununla M'yi içler dışlar çarpımı yaparsak E eşittir F çarpı M geliyor. Şimdi A ile E'yi toplamış. Yani B M ile F M'yi toplamış. Ben bunu M parantezinde B artı F yazabilirim. Ki paydada da B artı F var. Bunlar birbirini sadeleştirir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan sadece M kalır. A'dan C'yi çıkartmış. Yani B M eksi D M.
Bölü B'den D'yi çıkartmış. Burada tekrar M parantezine çektiğimde B eksi D kalır. Aşağıda da bir B eksi D var. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Bu tarafta M. M ile M'yi çarparsam da cevabım M kare olur. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapalım. A artı B eşittir dört B yapıyor. A artı B eşittir dört B. Buradaki B'yi sağ tarafa atınca A eşittir üç B. Bunu çerçeve içerisine aldım. Yine burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki B artı iki C eşittir beş C çıkıyor. Arkadaşlar iki C'yi sağ tarafa atıyorsunuz. iki B eşittir üç C kalıyor. Şimdi elimde ne var? üç B A'ya eşit, iki B C'ye eşit. Buradan da hemen B'ye herhangi bir sayı vermem lazım. Örnek veriyorum, B'ye altı verelim. B'ye altı verirsek altı kere üç on sekiz. A on sekiz çıkar. B'ye altı verirsek altı kere iki on iki. Burasının on iki olması için C'de dört çıkması lazım. Şimdi A yerine on sekiz gelmiş oldu. on sekiz eksi C'nin üç katı. C'ye dört dedik. üç katı on iki. B'ye böldük. B dediğimde altı. Şimdi on sekizden on iki çıkarttığımızda altı yapar. altıyı altıya böldüğümüzde de cevabımız bir olur. Arkadaşlar şimdi A X eşittir otuz altıymış. A X eşittir otuz altı ise ben burada x'i yalnız bıraktığımda otuz altı bölü A bulurum x'i. Şimdi buraya da otuz altı bölü A yazacağız. bir bölü otuz altı bölü A ters çevirip çarptığınızda A bölü otuz altı olur. Artı. Şimdi Y dediğim normalde otuz altı bölü B. Y eşittir otuz altı bölü B. bir bölü Y dediğimde B bölü otuz altı artı. Şimdi Z dedim, şu x'ine bakacak olursak Z dediğimiz otuz altı bölü C, bir bölü Z dediğimde C bölü otuz altı. Bunları toplayınca bir bölü dokuz yapıyormuş. Şimdi A artı B artı C paydalar zaten eşit. A artı B artı C bölü otuz altı eşittir bir bölü dokuz. İsterseniz payda eşitleyelim arkadaşlar. dört bölü otuz altı diyelim biz buraya. Bu durumda ne olur? A artı B artı C dörde eşit olmuş olur. Arkadaşlar ilk iki oranda içler dışlar çarpımı yaparsak iki y z eşittir üç çarpı xy çıkar ki buradan y'leri sadeleştirdiğimizde iki z eşittir üç x çıkar. Bunu bir yazalım. iki z eşittir üç x. Şimdi diyelim ki şunu sildim. Şu x'in içler dışlar çarpımı yaptım. üç x z eşittir beş y z geliyor. Buradan z'leri sadeleştirdiğimde üç x eşittir beş y geliyor. Zaten bakın bu da üç x'ti. Dolayısıyla buraya beş y yazabiliriz direkt. beş kere üç on beş, on beş kere iki otuz. Bunların ekoku otuz olduğu için z'yi on beş gibi, x'i on gibi, y'yi de altı gibi düşünsem bunların hepsi otuz yapar. beş tane y diyorum. Bakın y'yi altı dedik. beş tane y altı kere beş otuz yapacak. otuz artı iki z. iki z dediğimde otuz çünkü z on beş. X dediğimiz on. Dolayısıyla burası altmış yapıyor. altmışı ona böldüğümüzde de cevabımız altı. Arkadaşlar burada A parantezine çekersem bir artı B eşittir dört bölü on beş kalır. Burada B parantezine çekersem yine bir artı B eşittir iki bölü beş. Bunları birbirine bölelim. Çünkü bunlar sadeleşir. Buradan A bölü B'yi buluruz arkadaşlar. A bölü B eşittir dört bölü on beş bölü iki bölü beş. Yani dört bölü on beşi aynen yazıp beş bölü iki ile çarpmanız gerekiyor. Şunları sadeleştirelim. Yukarıda iki kaldı. Şunları sadeleştirdim. Aşağıda üç kaldı. Yani A iki ise B üç. Sonra bunları arkadaşlar şurada yerine yazalım. iki ile üçü topladım, beş yaptı. B'den A'yı çıkardım. Yani üçten ikiyi çıkardım. bir. beş bölü bir de beş olacak. Belli bir orantı sabitine eşitliyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum. Şunları içler dışlar çarpımı yaparsam C artı beş eşittir dört K çıkıyor. Ben buradan C'yi dört K eksi beş bulabilirim. Bunu da çerçeve içerisine alalım. Şimdi şu ve şu denklemi içler dışlar çarpımı yaptığımda B eksi iki eşittir üç K çıkıyor. B eksi iki eşittir üç K. Buradan da B'yi üç K artı iki olarak buluyorum. Bunu da çerçeveledik. Aynı şekilde arkadaşlar A artı üç eşittir iki K geliyor. A artı üç eşittir iki K. Buradan da A'yı iki K eksi üç olarak buluyoruz. A B C'nin toplamı otuz olduğuna göre bunları toplamanız lazım. K'ları toplarsam dokuz tane K var. Eksi beş, eksi sekiz, eksi altı. Eksi altı eşittir otuz. K'yı dört buldum. K dört ise C'yi soruyor arkadaşlar bana. Şurada K yerine dört yazmam lazım. dört kere dört on altı. on altıdan beş çıktı. C dedim on bir.
Şurada payda eşitliyorum arkadaşlar. Paydayı şu şekilde kısaca eşitleyebiliriz. Bununla bunu çarpıp bunu çıkartırız. Yani iki A B iki A B eksi üç bölü B eşittir altı çıkıyor ki burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki A B eksi üç eşittir altı B yapacak. Yine burada bunda bunu çarpıp üç çıkarttığımda iki A B eksi üç bölü iki tane A eşittir dört çıkıyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki A B eksi üç eşittir sekiz A çıkar. Şimdi bu taraflar eşit olduğuna göre şu sekiz A ile altı B de birbirine eşit olması lazım. sekiz A eşittir altı B. B'yi sekiz, A'yı altı alalım. altı kere iki on iki. on ikinin üzerine B ekleyeceğim. Yani sekiz ekleyeceğim. iki B dediğim arkadaşlar iki kere sekiz on altı. A dediğim altı. Şimdi paydam on geldi. Üst taraf yirmi geldi. Bölersem de cevabım iki. İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. X artı Y eşittir altı y eksi dokuz x. Buradan arkadaşlar eksi dokuz x'i sol tarafa attım. on x eşittir. Y'yi sağ tarafa attım. on x eşittir beş y. Yani ben burada y'yi x'i bir alırsam y'yi iki almak zorundayım. Şu sayı arkadaşlar x'i bir alırsak burası beş, y iki olunca bu sayı üç yapıyor arkadaşlar. X'i bir aldık, burası yedi yaptı. Y'yi iki aldık. üç kere iki altı yaptı. yediden altı çıktı bir. üç birin kaç katı arkadaşlar? üç katı. Arkadaşlar burada şununla şunu içler dışlar çarpımı yaparsam A eşittir üç B C gelir. üç B C. Şununla üçü içler dışlar çarpımı yaparsam B eşittir üç A C gelir. Bununla yaparsam üçü C eşittir üç A B gelir. Bunları da taraf tarafa çarparsam bakın eşittir burada. Şimdi burada A çarpı B çarpı C oluşuyor. A çarpı B çarpı C eşittir yirmi yedi çarpı A kare B kare C kare. A kare B kare C kare. Şu kareler arkadaşlar birer tane A B C götürüyor. Burada bir kalıyor. yirmi yediyi de birin altına bölü olarak atarsam bir bölü yirmi yedi A çarpı B çarpı C kalıyor. Şimdi bunu kullanacağız. Bunu çerçeve içerisine alalım. Sonra Şimdi bakalım. Biz burada burayı C ile çarpalım. Üst tarafı da C ile çarpalım. Burayı B ile çarpalım. B kare olur. Burayı da B ile çarpalım. Burayı A ile çarpalım. Burayı da A ile çarpalım. Ne oldu? C kare bölü A B C eşittir B kare bölü A B C eşittir A kare bölü A B C eşittir üç çıktı. Burada biz oran orantının bir tane kuralı vardı. Payları toplayıp paydaları toplayıp üçe eşitleyebiliyorduk. Şimdi payları toplarsak C kare artı B kare artı A kare. Paydaları toplarsak A B C, A B C, A B C üç tane A B C çıkar. Bu da arkadaşlar üçe eşitmiş. Şimdi ben A B C'nin olduğu yere bir bölü yirmi yedi yazacağım. Şu altını çizdiğim yere bir bölü yirmi yedi yazacağım. üç ile çarparsam üç bölü yirmi yedi yapacak. Yani A kare artı B kare artı C kare bölü. Burasını üç bölü yirmi yedi bulduk payda kısmını komple. üç bölü yirmi yedi bir bölü dokuz demek bu arada. bir bölü dokuz eşittir üç çıktı. Bana zaten A kare artı B kare artı C kareyi soruyordu. Şimdi burası içler dışlar çarpımı yapılırsa şöyle bir şey gelir. A kare artı B kare artı C kare bir bölü dokuz ile üçü çarpacağız. bir bölü dokuz çarpı üçten üç bölü dokuz gelecek. üç bölü dokuzun cevabı da bir bölü üç yapar. Yani cevabımız Bursa. Hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. beş A eşittir iki B. beş A eşittir iki B. Burada da bir içler dışlar çarpımı yaparsak iki A eşittir iki A eşittir üç C. Bakın A'lar ortak bilinmeyen burada. Şurayı ben iki ile burayı beş ile çarparsam iki tarafta on A yapar. Yani burada ne çıktı? on A eşittir dört B. Bakın burası da on A zaten. Bu beşi hem bununla çarpıyorsun hem bununla çarpıyorsun. Ayrıyeten on A on beş C'ye de eşit çıkıyor. Yani on beş C'de gidip bunlara eşitlersem şu şekilde bir eşitlik buluyorum. Burada bunlar negatif tam sayı olacakmış. Bunların toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Bunların toplamını en çok yapabilmek için A yerine arkadaşlar yüksek negatif sayılar vermemiz lazım. Bakın bunlar otuzda eşitleniyor. A'ya eksi üç versem burası eksi otuz yapar. Şimdi B'ye bir sayı veremiyorum. Çünkü dört ile çarpılınca otuz olmuyor. O zaman arkadaşlar eksi altmışa eşitleyelim. Bunu eksi altı verdim. Eksi altmış. Bunu eksi on beş verdim. Eksi altmış. Buna eksi dört verdim. Eksi altmış. A artı B artı C toplamında ne oldu? Eksi altı, eksi on beş, eksi dörtten cevabım eksi yirmi beş oldu.